Anneciğim, dönmüşsün. Babamın geleceğini ve barışacağınızı biliyordum.
Baban gelmedi Naime. Zülfet'i göndermiş. Beni saraya geri getirmesi için.
O halde siz...
Barışmadık. Ümidim gittikçe tükeniyor. Geldiğimden beni biri görmek bile istemedi.
Sultanım, hünkârımız sizi huzuruna çağırıyor.
Gideyim ben.
Hünkârım, Bidar Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Hünkârım, bilirim ki işleriniz çok yoğun. Vaktiniz çok kıymetlidir. Ben sizi gereksiz yere meşgul etmek istemem. Müsaadenizle ben gideyim.
Bu defa nerede bekleyeceksiniz beni? Maslak Köşkü'ne gidip orada mı bekleyeceksiniz?
Ben affınıza mazhar olabilmek için çok uzak bir hatıranın ışığından medet umdum. Oysaki karanlıkta kalmış bir çareyim.
Memleket bundan elli yıl sonra dahi olsa feraha ersin diye mühim görüşmeler yapıyoruz. Sokakta bize karşı sesler yükseliyor. Düşmanın türlü tertipleri ayaklarımıza dolanıyor. Velhasılı Bidar Sultan böyle bir cepheden ayrılıp yanınıza gelecek vaziyette değildim. Sizi de bekletmek istemedim. O sebeple saraya getirttim.
Hünkârım, geleceğinizi bildikten sonra beklemek mühim değil.
Bunun için uzaklara gitmenize lüzum yok. Her dem geçer, her vakit dolar.
Beni affedebilecek misiniz?
Ne yazık ki affetmenin olanlara tesiri yok. Maziyi değiştirmez. Lakin geleceğin selameti için şarttır. Madem beklemenin hazzına bu kadar talipsiniz, bekleyiniz Bidar Sultan. Gönül yarası da kesik yarası gibi zamanla kapanır, iyileşir.
Müsaadenizle.